Herkese yepyeni bir Free Fire promo kod videosundan tekrardan selamlar dostlarım, ben Barış Yıldız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da elmas kodu alma biliyorsunuz, her videoda hemen hemen her videoda bahsediyorum. Arkadaşlar bilmeyen arkadaşlar çok kişi demiş ki abi e, işte ben alamıyorum. Arkadaşlar almanız için tek bir kural var. Dediğim gibi elmas kodunu kazanmak istiyorsanız elmas kodu zaten veriyor bu uygulama, altın kasıyorsunuz, alıyorsunuz. Gençler uygulamanı e, bilmeyen arkadaşlarımız hala indirmeyenler arkadaşlar yorumlar kısmında sabitlediğim linkten indirin uygulamayı ve tabii ki de bugün de sizlere özel promosyon kodu bildiğiniz üzere geçen hafta çekilişini yaptık. Maalesef ben telefon değiştiğim için tüm bilgiler gitti. O yüzden tekrardan bu çekilişi yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Yarın da açıklıyorum. Yarın yeni bir promo kodu başladı. Diğer günde bir daha yapacağım. Zaten bildiğiniz üzere elimizde son altı tane kalmıştı. altı tanesini de bitirip artık normal promo kodlarımıza yine devam edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ara veriyoruz biraz, sonra yine devam ediyoruz normal promo kodlara. Arkadaşlar bugün özel promosyon kodumuz var. Özel promosyon kodunu bilmeyen arkadaşlarımız beş tane ödül veriyor Garena Free Fire sizlere bu kodla. Bu kod sadece tek kişi, yani bir kişi tek kullanabiliyor. Bilmeyen arkadaşlarımız da öğrenmiş olsun arkadaşlar. Promosyon normal promo kod değil, promosyon kodu arkadaşlar. Yani bir kodda beş ödül var. Sadece bir kişi kullanabiliyor. Bunu nasıl yaptığınızı, yani nasıl yapacağınızı hemen sizlere de göstereceğim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi bugünkü e, kodu almak istiyorsanız, yani yarın için almak isteyen arkadaşlarım yorumlar kısmında sadece ben istiyorum yazıp I D'nizi bırak, oyuncu I D'niz ve Instagram adresiniz. Arkadaşlar çünkü e, ulaşamadığım yerlerden oluyorlar. Çok kişi diyor ki abi yalan söylüyor. Kardeşim yalan söyleyecek halim yok. Yarın hepsine kadar kanıtlı göstereceğim. I D'nizi bırakın. Instagram adresinizi bırakın. Yorumlara ben istiyorum yazın arkadaşlar. Dediğim gibi bunları yaptıktan sonra özel promosyon kodu sahibi siz olabilirsiniz. Yapmanız çok basit. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Like'larınızı zaten her zaman atıyorsunuz. Yorumlara ben istiyorum, oyuncu I D'nizi yazıyorsunuz ve tabii ki de dediğim gibi Instagram adresiniz varsa Instagram adresini bırakmanız daha iyi olur. Tek bir yorum yeterlidir arkadaşlar. Fazla yorum yüzünden bazen e, uygulama çıkartmıyor çekilişi. O yüzden yani böyle yapmanız daha karlıdır. Dediğim gibi arkadaşlar daha fazla uzatmayacağım. Bir diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, özel promosyon kodunu kazanmak için de arkadaşlar dediklerim yöntemleri yaparsanız kazanırsınız. Elmas kodunu da kazanmak isteyen arkadaşlarım verdiğim uygulamayı indirin. Bilmeyen arkadaşlarımız için de dün bir video paylaştım. O videoya gidip nasıl kazanacağınızı gösterdim. Hangi uygulamalardan kazanıyorsunuz falan filan hepsini gösterdim. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar bir diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.